Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere halılarımdaki kedilerimin tüylerini nasıl temizliyorum onu göstereceğim. Geçenki videomda bir tatsızlık, bir <laughs> talihsizlik yaşandı ve videoyu o kısmını çekememişim. Şimdi ben size halılarımda tüyleri nasıl temizlediğimi göstereceğim. Şöyle bir aparat var. Bu tüy temizleme aparatı, tiftik temizleme aparatı diye geçiyor. Arama motorundan tiftik temizleme ya da tüy temizleme aparatı diye aratabilirsiniz. Ben o zamanlar 15-20 liraya falan almıştım. Şu anda 35-40 lira vardır diye düşünüyorum. Bakmadım. Biliyorsunuz ki benim iki tane uzun tüylü kedim var. Ve tüyleri çok uzun olduğu için her tarafa gerçekten saçılıyor. Ve şu anda benim dişi olan kedim biraz stres altında. Bu nedenle daha çok tüy dökmeye başladı. Zaten stres altında olmasalar bile tüy döküyorlar. Bütün herkes soruyor, bütün arkadaşlarım soruyorlar, iki tane kediyle nasıl baş ediyorsun? Tüyleri her tarafa dökülmüyor mu gibi bir sorular geliyor bana. Tabii ki dökülüyor ama ben bununla baş etmenin yollarını bulmaya çalışıyorum. Böyle bir aparatla tanıştığım için gerçekten çok mutluyum. Bu halıdaki tüyleri çok güzel bir şekilde temizliyor. Onun dışında yapmış olduğum başka bir şey de var. Bu da tarağım var. Böyle bir tarağım var. Kedilerimi haftada 2 kere taramaya çalışıyorum. Uzun tüylü iki kedim olduğu için bu tarak benim için hayat kurtarıcı ikinci alet. Bununla kedilerimin tüylerini çok güzel bir şekilde tarıyorum ve bütün yüzeyde kalan tüyler bunun içine geliyor. Onun dışında zaten düşmesi, dökülmesi gereken tüyler de oluyor. Onları yalıyorlar biliyorsunuz. Her zaman kendilerini yaladıkları için bayağı bir tüy de yutmuş oluyorlar. Bununla ilgili de benim bazı yaptığım yöntemler var. Bu tarakla taradıktan sonra kedilerimi sonra bu tarakla tarıyorum. Şöyle uç kısmında böyle küçük küçük teller var. Ucunda böyle derilerini acıtmaması için nokta nokta şeyleri var. Bir işlem yapılmış oraya. Bununla da üstte kalan fazla tüyleri alıyorum. Bu işlemleri yaptıktan sonra ellerimi ıslatıyorum ve kedilerimin baş kısımlarından kuyruk kısımlarına kadar böyle çekiyorum ve yüzeylerinde, tüylerin yüzeyinde kalan tüyleri elime almaya çalışıyorum. Bu işlemi bir 2-3 kere falan yapıyorum. Böyle başlarından kuyruklarına doğru ıslak elimle geçiyorum ki dışarıda kalan tüyler elime yapışsın.
Bu şekilde kedilerin tüylerini arındırıyorum. Bir de arkadaşlar kıyafetlerimizin üzerinde kalan tüyleri bu aparatla çok güzel bir şekilde toplayabiliyoruz. Normal bantla, koli bandıyla da yapabilirsiniz. Koli bandını açıp tersini doğru yapıştırıp o şekilde de yapabilirsiniz. Ama o benim çok kolayıma gelmedi. Çünkü eliniz acıyor bir süre sonra parmaklarınızın içine soktuğunuz için ya da bir aparatı varsa o şekilde de yapılabilir. Ama daha az bir alanı temizliyor. Ama bu daha geniş olduğu için daha geniş bir alanı temizlediğinden benim için çok güzel bir kolaylık. Bununla tüyleri temizliyorsunuz. Şurada yapışkanlı olan kısmını açıp yeni bant kısmını tekrardan açabiliyorsunuz. Bu da hayat kurtarıcı bir malzeme arkadaşlar. Şimdi bir de ben şöyle bir makasım var. Bu makasla da kedilerin alt kısımlarında, koltuk altlarında, bacaklarının arkasında tüyler bazen böyle yumak yumak oluyor. Birbirine yapışıyor, top gibi oluyor. Ve şu tarakla açmaya çalıştığım zaman onların canı yandığı için kaçmak istiyorlar ve kaçmak isteyen bir kedi gerçekten taranmak istemiyor demektir. Çünkü canı yanmıştır. Canı yandığı için artık buna gelmez. Bir sonraki taramanızda da sizi istemeyecektir, taramanızı istemeyecektir ki bu tarağı gördüğü anda bile kaçabilir. Ben de onu yaşamamak için o top top olan tüyleri bununla böyle kesiyorum. Keserken bile onun sesini duyduklarında aslında biraz tedirgin olmuyor değiller. Acaba neyi kesiyor, etimi mi kesiyor, bu ne yapıyor falan. Çünkü kediler de çok çok akıllı, <laughs> zeki hayvanlar. Gerçekten bunu anlıyorlar. Ben o yüzden kulaklarını kapatacak şekilde ya da kulaklarını farklı bir yere, gözlerine bakmamaları da gerekiyor. Baktıkları zaman da etini kestiğini falan sanıyor. O kadar akıllılar ki gerçekten. Ondan sonra ben onların kafalarını farklı bir yöne çeviriyorum ve o işlemi o şekilde yapıyorum. Onun dışında şöyle bir past var. Malt past diye bir malt past var. Bunun her markası var. Ben marka göstermemek için böyle ters çevirdim. Bunu ben kedilerim tüylerini yalandıktan sonra kusmasınlar diye, dışkılarından çıksın diye ve aynı zamanda içinde vitaminler de var. O nedenle bunu kullanıyorum. Bunu 2 günde bir kedilerime muhakkak veriyorum. Onun dışında bir de kış aylarında özellikle kullanmamız gereken vitamin pasta var. Bu ikisini gerçekten kedilerim çok severek yiyorlar. Bunları da veriyorum. Siz kendiniz evdeki 12 vitaminden oluşuyormuş. Kendiniz o vitaminleri verebilirsiniz. Kendiniz de vitaminlerinizi verebilirsiniz. Ama Veterinerler gıdaları kendimizden, kendi evimizde yediğimiz ürünlerden vermememizi söylüyor. Bu nedenle biz de vermiyoruz. Çok nadir tattırıyoruz çünkü kediler ne kadar tok olursa olsun muhakkak sizin yediğinize salça olacaklardır. Her zaman geliyorlar, gerçekten ne kadar tok olurlarsa olsun onların karınlarını güzelce doyurduktan sonra yemeğe oturduğumuzda bile yine de geliyorlar. Ve ben mutfakta ne zaman bir şeylerle uğraşsam aşağıda miyav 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 diye geliyorlar. Özellikle şu cadı var ya, bu gerçekten her şeye atlıyor yani. Bu çok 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 cadı bir kız ve ne olursa olsun her poşet sesine, her paket <laughs> sesine geliyor. Romeo da geliyor ama gerçekten Juliet bu konuda aşılı. Romeo bu konuda daha iyi. Öyle her şeye salça olmuyor ama bu kızımız her şeye salça. Değil mi kızım? Juliet bu aralar gerçekten stresli ve çok tüy döküyor. Evet, şimdi ben isterseniz bu aparatla halılarımdaki tüyleri nasıl temizliyorum, bu aparatın özelliği nasıl onu göstereceğim. Yalnız sadece kedi tüylerini alıyor diyemeyiz ama kedisi olan insanlar için gerçekten çok büyük bir kurtarıcı diyebiliriz. Çünkü kedilerin tüylerini halılardan çıkarmak kolay olmuyor. Makineye veriyoruz ama makinenin alamadığı şeyleri de bununla alıyoruz. Evet, ben hemen videoyu şöyle durdurayım. Evet, şu anda böyle bu şekilde halıyı taramaya başlıyorum. Aslında halının rengi açık olduğu için şu an ne kadar tüy toplandığını çok göremiyor olabilirsiniz ama şurada bakın var. Ama koyu renkli bir halı olsaydı daha güzel, net bir şekilde çıkacaktı ortaya. Böyle tarıyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Ben şimdi aslında makineye vermeden çekiyorum bu videoyu. Önce makineye veriyorum. Ondan sonra topladığım zaman bu kadar tüy çıkmıyor. Yani bu aparatta çektiğim zaman bu kadar tüy çıkmıyor ama şu an makineye vermediğim için bayağı bir çıkıyor. Evet, böyle. Tüylerden bu şekilde kurtulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur video. Sormak istediğiniz, aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.